Selamun aleyküm, desteğiniz benim için çok önemli. Bir beğeniniz ve aboneniz bu kanala yeni bir hayat verecek. Çok teşekkürler. Son dakika hava durumu tahminleri il il meteorolojinin değerlendirmeleri ile yayılandı. Hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerinde seyrederken, hafta sonu da İstanbul'da yağış beklenmiyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün son hava durumu raporuna göre Edirne, Kırklareli, Çanakkale çevreleri, Erzurum, Muş ve Bitlis'in doğu ilçeleri, Kars, Ağrı ve Van'da yağışlar etkili olacak. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Meteoroloji Genel Müdürlüğü Hava Tahmin Uzmanı Cengiz Çelik yaptığı değerlendirmede, Salı günü, batıdan başlayarak ülkemiz yeni bir yağışlı sistemin etkisi altına girecek. Eğer değişiklik olmazsa Salı, Çarşamba günleri sıcaklıklar mevsim normalleri civarına inecek diyebiliriz, dedi. Peki, bugün hava nasıl olacak? Hafta sonu yağmur var mı? İşte, İl İl sekiz Kasım hava durumu raporu, Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan tahminlere göre, ülkemiz genelinin parçalı yer yer çok bulutlu, bu akşam saatlerinde Tekirdağ, Sakarya, Bilecik, Eskişehir, Kütahya, Uşak, Muğla, Antalya, Aksaray ve Niğde çevrelerinin, bugün, Cumartesi, Kıyı Ege, Doğu Akdeniz Toroslar mevkii ile Edirne, Kırklareli, Çanakkale çevreleri, Erzurum, Muş ve Bitlis'in doğu ilçeleri, Kars, Ağrı ve Van'ın batı kesimlerinin sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların, bu akşam saatlerinde Antalya'nın doğu ilçelerinde yerel kuvvetli olması bekleniyor. İstanbul'da yağmur yağacak mı? Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Meteoroloji Genel Müdürlüğü Hava Tahmin Uzmanı Cengiz Çelik, Anadolu Ajansı muhabirine, hafta sonu beklenen hava durumuna ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Çelik, hafta sonu sadece Marmara'nın batısı ve kıyı Ege'de aralıklarla yağış geçişleri görüleceğini ve yurdun büyük bölümünde yağış beklentisinin olmadığını belirtti. Havanın çoğunlukla parçalı az bulutlu geçeceğini söyleyen Çelik, sıcaklıkların dört beş gün boyunca mevsim normalleri üzerinde seyredeceğini kaydetti.